Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa tanışıyorsak ben Tuba Seven. Bugün sizlere ani gelen tatlı krizlerine çözüm olabilecek, hamur yoğurma derdi olmadan, hamur açma derdi olmadan yapılan harika bir şöbiyet tarifim var. Nasıl mı? Tabii ki milföy hamuruyla. Yapmak aklınıza gelmiş miydi bilmiyorum ama bundan sonra kesin yapın diyorum. Gerçekten leziz bir tarif. Çıtır çıtır güzel bir tarif. Geçelim yapımına. Öncelikle kaymağını hazırlıyoruz. İçerisinde kullanacağımız. İsterseniz ben bunu yapmam derseniz direkt fındıkla da yapabilirsiniz. 1 su bardağı sütün içerisine 1,5 yemek kaşığı irmiği koyuyorum ve ocağıma alıp yavaş yavaş karıştıra karıştıra pişiriyorum. Kaynama noktasına geldikten sonra öyle hemen kıvam almayacaktır diğer nişastalı tariflerde olduğu gibi. Çünkü irmik yavaş yavaş çekeceği için sütü birazcık pişirme işlemi uzun sürecek. Uzun derken bir 5 dakika kadar sürecek. Kaynamaya başladıktan sonra bir paket vanilya ilave ettim. Ve şöyle fokur fokur üstünde baloncuklar oluşacak şekilde gelene kadar muhallebimi pişiriyorum. Evet, bu şekilde bir görüntü olmaya başladı. Tekrardan şöyle bir karıştırıp biraz daha 1-2 dakika daha pişirdikten sonra ocağımdan alıyorum. Göz göz olmaya başlamasını lütfen bekleyin. Daha sonra daha çabuk soğuyup daha çabuk kıvam alması için başka bir kaseye alıyorum ve karıştıra karıştıra arada bir kaymak tutmaması için soğumasını sağlıyorum. Zaten 1-2 dakikada hemen ılımayacaktır ve kıvam alacaktır. Gördüğünüz gibi soğudukça hemen kıvamı farklılaşıp koyulaşacaktır. Bizim istediğimizde koyu bir kıvam olması gerekiyor. Kaşığınızı çok tepelik koymayın irmiğinizi. Geçelim şerbeti için 3 su bardağı şekeri ve 3 su bardağı, 3,5 su bardağı da suyu tencereme alıyorum. Bir parça da limon ilave ederek ocağımıza alıp kaynamaya başlıyoruz. Ben sıcak su ilave ettim daha çabuk kaynaması açısından. Sizler soğuk suyla da yapabilirsiniz. Evet, kaynamaya başladıktan sonra dakika tutuyoruz. 25 dakika orta ateşte kaynatıp daha sonra soğumaya alıyoruz. Evet, şerbetimiz soğurken biz de tatlımızın kendisini yapalım. Evet, 6 adet milföy yaprağım var. Milföy yapraklarımı buzluyken bu şekilde bir kesme tahtasının üzerine koyuyorum ve çözülmesini bekliyorum. Ben çözülmesini beklemeden biraz kesmeye çalıştım. Yamuldu, çok fazla sert olduğu için hamur. Böyle rahat kesilebilecek kıvama geldiğinde artık kesme işlemine başladım. Biliyorsunuz kare karelerden oluşuyor. Önce karelerin ortasından kestim. Daha sonra kareleri enlemesine ve diklemesine olacak şekilde tekrar keserek minik kareler elde ediyorum. Ben bir rulet yardımıyla yaptım. Sizler bıçakla da yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil.
Hepsini birden kesmek zorunda da değilsiniz. Ben hepsini bir çırpıda yapıp hepsini birden şekillendirmek için daha pratik olduğunu düşündüğüm için bu şekilde yaptım. Bu arada 25'e 35 santimlik bir tepsi kullandım. Büyük boy borcamlarla da yapabilirsiniz. Dikdörtgen borcamlarla ona da tam gelecektir. Ya da normal bir tepsiyle de yapabilirsiniz. Sığacağını düşündüğünüz bir tepsiyle. Evet, küçük küçük karelerimi hazırlıyorum. Yani bir yapraktan 8 tane şöbiyet çıkıyor. Evet, kesme işlemim bitti. Ben içerisine iri kıyılmış fındık kullanacağım. Siz isterseniz ceviz, badem, ne isterseniz onu kullanabilirsiniz. Şimdi içerisine çay kaşığın ucuyla olacak şekilde, çok dolu dolu olmayan bir çay kaşığından biraz daha az olacak şekilde her bir karenin içerisine bu yaptığım kremadan koyuyorum. Ya da kaymaktan, siz ne olarak söylüyorsanız. Çok fazla iç malzemesi koymayın ki kapatırken zorlanmayın ve dışarıya doğru taşmasın. Her bir kareye olacak şekilde tam ortasına koyuyorum. Bunu yaparken iki tane küçük çay kaşığı kullandım. Biriyle alıp diğeriyle de ittirerek hepsine kaymağımdan koydum ve her birine bir çay kaşığı olacak şekilde de fındığımdan ilave ettim. Şöyle kaymağın üstüne biraz bastırarak ilave ettim ki kenarlara doğru gitmesin. İlk yaptığım gördüğünüz gibi biraz dağıldı. Sonrakileri kaymağın üstüne bastırarak yaptığım için öyle dökülmeler olmadı. İlk elin günahı olmazmış. Gerçekten çok kolay, pratik bir tarif. Yapmanızı, yemenizi tavsiye edeceğim bir tarif. Tabii ki el açması lezzetinden olmayabilir ama gene de gerçekten çok güzel. Yani milföyle yapılabilecek en güzel lezzetlerden bir tanesi. Evet, bütün fındığımı da koyduktan sonra şimdi üçgen olacak şekilde diğer ucuyla birleştiriyorum ve kenarlarını baskılayarak birleştiriyorum. Elimizle kenarlarını bu şekilde düzeltiyoruz. Kalemin iki ucunu birleştirip tekrar yandan birleştirip üçgenler elde ediyoruz. Şekillendirmesi de bir o kadar kolay. Mantı kapatır gibi bu şekilde kapatıyoruz. Böyle minik durduğuna bakmayın, piştiğinde irileşecekler biliyorsunuz kabaracağı için. Evet, bütün şöbiyetlerimi bu şekilde şekillendiriyorum ve dediğim gibi 25'e 35 santimlik bir tepsiye, yağlanmış bir tepsiye alıyorum.
Evet, tepsimin üst üste gelecek şekilde üçgenlerin o şekilde dizdim. Siz isterseniz daha geniş de yapabilirsiniz. 150 gram tereyağımı ocağıma aldım ve erime noktasına geldi. Eridikten sonra da bu üzerindeki oluşan köpüklerden aldım. Bir kısmı kalmıştı. Bunları da size göstermek için aldım. Bunu mutlaka alın ki üzerinde yanmış bir doku olmasın. Eğer bu köpüğü almazsanız üzerinde kızarırken onlar yanacaktır ve tatlımızın üzerinde bir yanık görüntüsü olacaktır. Bunun olmaması için mutlaka köpüğünün alınması gerekiyor tereyağının. Bir fırça yardımıyla bütün yağımı tatlılarımın her yerine gelecek şekilde güzelce sürüyorum. Evet, tatlımızın yağını sürerken bir yandan da fırınımızı 175 dereceye açalım ve fanlı ya da fansız olarak fırınımıza koyup güzelce bu şekilde nar gibi kızartalım ve tatlımızı soğumaya bırakalım. Tamamen soğuyan tatlımızın üzerine soğumuş şerbetimizi ilave ediyoruz. Şerbetim ılık, tatlım tamamen soğuk. Şerbetiniz tamamen soğuk da olabilir. Daha da soğuk olduğunda, tam soğuk olduğunda daha da güzel olacaktır. Ben ılık, tatlımda soğuk olacak şekilde şerbetleme işlemini yaptım. Evet, şerbetini tatlımın her yerine gelecek şekilde güzelce döküyorum ve bütün şerbeti döküyorum. Tatlımız gerçekten güzel, çıtır çıtır böyle baklava tadında oluyor. Hani milföyden de tatlı olur muymuş demeyin. Deneyin mutlaka, ön yargılarınızı kırın. Gerçekten çok güzel oluyor. Böyle el açması tadında olmasa da dediğim gibi ama baklava tadında olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten güzel, nefis ve çok çok da pratik bir tarif. Evet, bütün şerbetimi döktüm ve şerbetin çekene kadar birkaç saat bekliyorum. Mutlaka beklerken üzerine kesinlikle kesinlikle üzerine bir şey örtmüyoruz. Herhangi bir fırına koyma işlemi yapmıyoruz. Eğer bunları yaparsanız bir buharlaşma olacağı için tatlınızın çıtırlığı, kıtırlığı tamamen gidecektir. Üzerine eğer bir şey örterseniz. Tatlımız açık alanda ve üzerine hiçbir şey örtmeden lütfen buna dikkat ederek soğuma işlemine ve şerbetini çekme işlemine yapıyoruz. Dediğim gibi hiçbir şey örtmüyoruz. Yoksa eğer örterseniz tatlınız yumuşar. Çünkü buharlaşma olacaktır içerisinde ve buharlaşma olduğunda da o çıtırlık tamamen gidecektir. Tatlım soğuduktan sonra üzerlerine Antep fıstığı ben Antep fıstığı ile süsledim. Gerçekten çok yakışıyor Antep fıstığı tatlılara. Bu şekilde yapmak istemezseniz neyle isterseniz süsleyebilirsiniz. İsterseniz sade de yapabilirsiniz tabii ki. Evet, tatlım sunumu hazır. Ben bir tane tadına baktım. Tadına, tuzuna şöyle iyice çekmiş mi diye kenarından ve servis olarak size gösteriyorum.
Evet, güzelliğini görebilirsiniz. Işık çok fazla yansıma yapmış burada. Tam rengi görünmedi ama sonradan düzelttim. Evet, şimdi gördüğünüz gibi tam bütün güzelliğiyle, tam bir baklava görüntüsüyle tatlımız hazır yemeğe. Gerçekten çıtırlığını da keşke duyurabilseydim ama ortam sesli olduğu için maalesef evde çocuklu olunca bu kriterleri gösteremiyorum. Bunun için de ayrıca özür diliyorum. Evet, buraya kadar izlediyseniz bana bir kalp, bir emoji, gül, çiçek, papatya ne isterseniz uğur böceği bir emoji göndermenizi rica ediyorum. Evet, bu şekilde çıtırlığını da göstermek istiyorum. İç dokusu o kadar güzel ki kaymağıyla beraber. İçinde biraz bir hamur görüntüsü olacak. O hamur değil aslında. İçerisine koyduğumuz kaymak olduğundan dolayı o şekilde duruyor. Sakın içi hamur kalmış diye düşünmeyin. Gerçekten çok güzel bir şey. Zaten 175 derecede piştiği için içerisi çok iyi bir pişme oluyor. Eğer fırınınız hızlı bir pişirme yapıyorsa daha kısık ateşlerde pişirin ki şerbetli tatlılarda iç kısmının iyi pişmesi gerçekten çok önemlidir. Bunu da ayrıca belirtmek isterim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Ağzınızın tadı bozulmasın efendim.